İhtilaf etseler, tam intikam alma zamanı. Neuzubillah yani. Varislerden birisi ne yapsa, ihtilaf etse varisler aralarında ma'al ahar diğeriyle. Mesela kadın öldü, kocasıyla beraber kızın ailesi ihtilaf ediyor. Veya erkek oldu, kızla beraber erkek tarafının ailesi ihtilaf ediyor. Önemli değil hangi taraf olduğu, tamam mı? Fema yaslahu lehuma, ikisi için uygun olan felil baki, hayatta kalanındır. Tamam mı? Bak, baştaki erkek için olan erkeğin, kız için olan kızındır. Ortak kullanım için olanlar hayatta olana bırakılır. Anladık mı? Hayatta olana bırakılır. Bunlar boşanmıştı. O zaman ne dedik? Durum değişiyor. Hayatta kalan kimse onun sözüne ona verilir, ona bırakılır diyor. Ve in ihtelafa fi kadril kitabeti, başka bir meseleye geçmiş oldu burada. İhtilaf etseler hangi meselede? Kitabet bedelinde. Yani köleyle anlaşmışsın, şu kadar parayı getir, sen hürsün demişsin. Sonra aranızda, köleyle aranızda ihtilaf çıktı. Mükatebe anlaşmasında sen dedin ki 50 bin liraydı, o da diyor ki 40 bin lira. Arada ihtilaf çıksa lem yetehalefa, yemin ettirilmez. İmam-ı Azam Efendimiz'e göre burada yemin ettirilmiyor. Efendinin dediği neyse o sabit olur. Sahibeyn ise İmam Ebu Yusuf ile İmam Muhammed diyor ki yemin ettirilir ve mükatebe anlaşması feshedilir diyor. Bu şey direkt zarar oluyor böyle bir durumda. Onun için İmam-ı Azam Efendimiz yemin ettirilmez, anlaşmaya gidilir diyor. Yoksa köleliği kalacak ebediyen gene, hür olamayacak. Ama İmam Ebu Yusuf ile İmam Muhammed yemin ettirilir diyor. Peki son işlemiş olduğumuz bu eşya meselesinde karı koca arasında ihtilaf çıktığı zaman da burada farklı bir görüş var mı? Var. Onu da söyleyelim size. Bu eşyalarda geriye kalana niye veriliyor ikisi için uygun olan? Hayatta olana bırakılır bu. Çünkü yet, zülliyet odur ya. Şu an için zülliyet odur. Dolayısıyla onundur diye hüküm verilir. Ölenin böyle bir hakkı yoktur. İmam Muhammed şöyle demiştir. İkisi için uygun olan şey erkeğin vefatından sonra erkeğin varislerine verilir demiştir. Bak dikkat et. İkisi için uygun olana erkeğe veriliyordu ya. Erkeğin varislerine verilir diyor İmam Muhammed. İster nikah mevcutken ihtilaf etmiş olsunlar, isterse ölüm sebebiyle ayrılık vaki olduktan sonra ihtilaf etmiş olsunlar. İmam Muhammed diyor ki her halükarda ya erkek alır ya da onun varisleri alır diyor. İmam Ebu Yusuf ne diyor peki? İmam Ebu Yusuf ise diyor ki yedfa'u ila'l mer'eti ma yucehhezu bihi misluha. Kadının çeyiz olarak verilebileceği, getirebileceği neler varsa onlar kadına verilir. Geriye kalanlar da erkeğe aittir diyor. Yemin ile birlikte erkeğin malı olur onlar diyor. Metin olarak gidecek olursak metinde İmam-ı Azam Efendimiz'inkisi gözüküyor ama dediğim gibi burada örfler değişebiliyor. İmam Ebu Yusuf'un görüşü biraz daha şey geliyor burada. Uygun geliyor. Örf değiştiğinden dolayı. Burada kalalım.